Tamam tamam sakin olun geliyor.
Oğlum Tuncay bir söyleyin benim yerime lan.
Tuncay söyleyecek gel sen.
Tuncay. Oğlum benim yerime bir türkü söyleyin lan Tuncay lan. Yok mu lan? Şey, Celal gelin buraya.
Tuncay. Ahmet amcan yanını bırakma gel bakalım buraya be.
Benim yerime söyleyin bilemeyen lan.
İyi hadi söyle gel çok konuştun Ahmet amca ya.
Oğlum gelin buraya bir şey lan. Araba. Lan bir gelin lan. Yok mu kimse?
Mapshanelere güneş doğmuyor.
Adamsın.
Eşim dostum hiç yanıma gelmiyor. Yokmuşum hapishanede beni arayan. Öleceğim bu zindanda zalim gardiyan. Çalacık can.
Çalışık diye. Gel yanıma otur.
Damadımız yeşil gömlek şey kravatlı olan mı?
Hayır değil. Burada yok şu an.
Öyle mi?
Yok galiba. Evet.
Akşam olur da kapıları kaparlar. Teker teker sayım yaparlar.
Damat geldi şu karşıdaki.
Öleceğim bu zindanda zalim gardiyan. Öleceğim bu zindanda zalim gardiyan.